Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana usulü güzel bir lahmacun yapıyoruz. Gerekli malzemeler: dört adet soğan, üç adet kapya biber, üç diş sarımsak, yarım demet maydanoz, üç adet domatesi robottan güzelce çekiyoruz. Maydanozumuzu ince ince doğruyoruz. Gördüğünüz incelikte olması yeterli. Doğradığımız ve robottan çektiğimiz bütün malzemelerimizi bir kabın içine alıyoruz. Bir yemek kaşığı salça, karabiber, pul biber, isot, tuz, bir bardaktan bir parmak kadar eksik yağımızı ekliyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Yarım kilo kadar yağlı kıymamızı ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Rengi bu şekilde oluyor. Salçamız biber salçası olduğu için oldukça renkli. Fırınımıza götürüyoruz. Güzelce pişiriyoruz. Yapan ve yiyen herkese şimdiden afiyet olsun.